Merhaba arkadaşlar, Emre Volsun Oyundan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Tekkit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Derken şey, burada şey vardı biliyorsunuz. Hmm, falan filan. Neydi o ya? Bir altmış dörtlük oraya taşıyamam şu an, ondan da altmış dörtlük taşıyam. Şunun yarısını al. Şuradan. Bak, otuz duyu. Ya da altmış dört lira. Şu lazım bana şimdi. Bir tane daha güneş paneli yapacağız. Çünkü bir, bir tane güneş paneli çok geç dolduruyor. Ondan dolayı şimdi bize neler gerekiyordu? Yün. Yün şey yapmak için gerekiyordu, evet. Kömür. Kömür gerekiyor. Kömür varmış zaten. Başka bize gereken çelik direk gerekiyor. Tabii ki de. Başka şu anlık bir şey gerekmiyor herhalde ya. Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum nasıl yaptığımızı. Şurası, burası değil. Şu son ananı sikeyim. Burası gereksizler yeri. Mesela kummuş, merdiven, odun, cam, bu, o, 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 o. Bu lazım. Chest, bir tane chest var. Bunu da ne yapsak? <laughs> Bir şey diyecektim, unuttum. Şimdi ne yapacaktık? Önce bir gelişmiş wafer yapacağız. Onu biliyorum. Şu şekil yapılıyordu galiba. Şuraya iki tane veya bir tane, şuraya da bir tane koyduk mu gelişmiş wafer oluyor. Akşam olmuş, o yüzden enerji yapmıyor diyecektim ki yukarı odun taşımadım. Sen ola koy, ben odun getireyim. Odun lazım ya. Odun şey falan yapıyoruz yani. iki altmış dörtlük ver bakayım sen bir. Ben bu chest de burada dursun işte. Yer bulduk chest. Şurada şey varmış bak. Çalışma masası. Onu da oraya bir yere yakınıma koyarım hemen. Şimdi ben ne yapacaktım? Önce bir şey yatak yapacaktım. Çünkü sabah ananı.
Çok güzel tek gitti ya. Tekitten sonra başlayayım da. Bunda Nether'a da gideceğim arkadaşlar tek gitten. Bu arada onu da söyleyeyim. Nether'a gideceğim. Eğer gidiliyorsa. Bilmiyorum da. Gidiliyordur herhalde diye tahmin ediyorum. Şunu koy şöyle. Şimdi bir de şey yapacağız. Güneş paneli için şey lazım. Ha. Şundan işte. Şundan lazım. Bundan. Bu, bunu yapacak şimdi o dokuz tane. Ondan üç tane şey yapacaktık. O nasıl oluyordu? Şu nasıl oluyor? Hemen bir bakalım. üç cam, altına üç alüminyum tel. Tamam, kolay. Ne oldu? Oyun bug'a girdi galiba. Bir dakika. Aynen öyle. Gelsene kardeşim. Ağzını sikeyim. Ne yapacaktım ben? Cam. üç tane. bir, iki, üç, üç. Aa, bir iki tane kaldı. üç tane bundan yaptıktan sonra bunu çoklu güneş paneline mi çeviriyorduk? O nasıl oluyordu? Şöyle bir şeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir şey miydi? Aynen öyle. Çoklu güneş panelimiz tamamdır bak. Bunu böyle koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Şunları şu şekilde koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Bu iki yana ne koyuluyordu? Ha, o iki yana ne koyuluyordu? Hı, bakalım şuradan. Ağır alüminyum tel. Aynen öyle. Ağır alüminyum telinde yapılmış. Nasıldı lan? Ağır alüminyum tel. Şöyle bir şey miydi ya? Şöyle mi? Yok lan. Ha lanet olsun. Bunu da unuttuk ya. Ama öyle yünlü bir şeydi. A alüminyum en altı. Ağır alüminyum diyor biz. Alüminyum nerede? Alüminyum. Aa, yeter bunlar. Dört tane yeter.
Yani abi ya. Şunu şöyle koy. bir, anla. bir, iki, üç. Nerede yün? bir, iki, üç. Lan! Fazladan yapıyorduk vallahi ha. Şimdi gelelim güneş panelinin yapımına. Bunlara böyle koyuyoruz. Şunu şöyle bir işte. Bunu buraya koyduk. Gelişmiş wafer'ı buraya koyduk. İki yana şu sıkıştırılmış çelikleri koyduk. Ve üstüne bunu koyduğumuz an gelişmiş güneş panelimiz tamamdır. İşte bu ya. Ne kadar mutlu oldum ya. Da biz bu diğerini ne, ne yapacak? Nereye koyacak? Buraya mı koysak? Tam böyle karşısına. Bunun girişi burada. Tamamdır. Nerede o? <laughs> Böyle bir şey yapsam. Sen gel. Sen şöyle. Tamam, gitme. Şeyine git. Git. Etkin yapalım şunu da. Ve güneş enerji topluyor. Güneş enerji topluyor. Çok güzel cümle kurdum. Ve buradan bir kat daha aşağı inek. Şimdi bu doluyor, değil mi? Ben bir tane daha mı yapsam acaba bu enerji depolama modülünden? Nasıl oluyordu o? Bir bakalım hemen. Enerji depolama modülü. Ha, ananı. Aha. Aa, elim acıdı. Neymiş bu? Sıkıştırılmış kalay. beş, on beş tane kalay lazım. on beş, otuz, otuz tane kalay mı lazım yani bize şimdi? Eğer kalay bir taneyle olmuyorsa otuz tane kalay lazım bize şimdi. otuz kalay var mı bilmiyorum ki. Bu neymiş? Alüminyum, kalay on üç tane. Kalay nasıl bir şey ki? Bilmiyorum ki.
Elim acıdı yalnız ya. Kalay acaba diğer türlü yapılma stili var mı kalayın? Hı, baksam. Buradan bakılmıyor mu? Bakılıyor. Seni nasıl yapıyoruz kardeş, seni seni. Bunun bloğunu sormuyorum ben. Aha kalay kalay ko kalay cevheri. Öyle bir cevher mi lan? Nah bu, bu böyle bir şey kalay. Şimdi kalay başka türlü yapma stili yok herhalde. O zaman biz bu ben bir şeye bakayım. Şuraya bakayım bir. Bunu böyle koyunca oluyor mu? Böyle mi koyacağız? Ha. Böyle koyunca olmuyor mu? Böyle mi koyacağız? Ah. Şimdi o zaman bizim şöyle bir şey yapmamız lazım. Kalay. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben şimdi madene bir ineceğim. Maden zaten bütün bölüm madene geçecek. Çünkü ben gördüm mü alıyorum her şeyi. O işte ya. on iki tane koysam. Ola koysun onu yani. Ah, şimdi bu enerji depolama modülü burada duruyor da şimdi biz ne yapacaktım ben? Bir dakika. Pilin altındaki sıkıştırılmış çelik vardı. Sıkıştırılmış çeliklerin altına onu koyuyoruz. Da biz şimdi bu e, diğer enerji depolama modülünü nereye bağlayacağız? O zaman buradan böyle bir yol mu yapacağım? Ya da bir üst kata yaparım. Diğer enerji modülü şeyine. Veya aha, almadım. Veya şey yaparım. Bu iki güneş panelini birbirine bağladık. Birini ayırırım. Birinin yolunu şuradan geçiririm böyle. Buradan böyle bir enerji depolama modülü daha bağlarım. Orada bir devre fabrikatörü daha yaparım. Bir kompresör daha yaparım. Öyle üst kata da geliştiririm. Öyle öyle gideriz yani. Ver bakayım sen bir. Kaç tane oldu saymadım. Kaç? on mu? Böyle mi? Kömür yok. Vallahi tekmeleyeceğim şimdi.
Ben senden mi lan kömürler? Ver bakayım bir tane. İki, üç. Üç tane yeter mi lan? Şöyle. yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şunlar da olsun bari, hepsini beraber. Of of. Bu tek öğrenmesi çok zor iş ya. Ben bilmiyorum. Öyle yapıyorum ben işte. Rastgele. İzlediğim kadarıyla yapıyorum. Ben mesela o şeymiş. Redstone Furnace'miş. Onların falan nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ve finish. üç tane pilimiz tamamdır. Şu gel bakayım sen şuraya. Şöyle gel. Şöyle gel. Tamam. Koy. Koy. Koyduğumuz zaman enerji depolama modülü tamamdır. Şimdi bir üst kata çıkalım hemen. Şimdi bu tam aynı hizada olduğu için benim tam buradan böyle bunu tam buraya koymam lazım. Nerede? Yanlış oldu. Bu şekilde mi koyacağız? Bu şekilde mi koyacağız? Aynen öyle. Bu şekil. Şimdi ben bir yatayım mı? Sabah olsun sabah. Burası niye bu kadar karanlık oldu lan? Burada hiç meşale yok ki. Korkar tabii insan. Buraya koy. Ben bunu meşale koymak mı ya? Allah. Ben şu şuraya koydum. Ananı. İki tane koydum, bir tane. Şimdi yatalım. Adam yukarıdan atladı lan yatağa. <laughs> Şimdi ön üst kata çıkalım biz. Bu şeyleri almam lazım benim. Sen hiç, hiç düşemezsin vallahi, ağzına sıçarım düşersen. Of beş. Bu kazmayla mı kırılıyor? Çok güzel ya öyle. Yapıyor ya, çok hoşuma gidiyor. Oğlum bir dur lan. Çekil bir. Girişin çıkışın nerede? Aha. Panelin üstünden atladım vallahi.
Demek ki bunu böyle mi koyacağız? Bu şekilde mi koyacağız? Ne yapacağız? Böyle koysam demek ki bu şekilde koyacağız. Ha. Bu şekilde koymuyor. Ana ana. Bir arkaya bir tane. Şunu. Ölür müyüm lan acaba? Aaaa! Evet. Bana blok mu lazım? Şimdi bu güneş panelinden aşağı doğru bir kablo indirek. Aa, yumurta geldi. Bak şansıma çıkar. Ya da çıkmaz. Ona göre şuradan şöyle kablo indireceğim de. Artistlik olmasın. Etkin ol. Gel koy. Çok yorucu iş, çok. Şu güneş panelini bitireyim zaten videoyu da bitireceğim. Ah, camlar da gidecek şimdi. Sokayım camlara. Tamamdır. Böyle. Ananı. Bir tane kaldı. Bunu böyle, böyle koyduğumuz zaman. Böyle yaptık mı? Oluyor mu? Oluyor. Çok fenayım. Sen dola koy bir. Bekle. Uğraşamayacağım şimdi böyle. Onunla doldurmaya falan. Böyle koy biz. Ya da böyle cam koy. Hiç güzel görünmüyor.
Camı da koyayım. Videoyu da bitireceğim. Aha. Oyun. Lan zaten camım varmış ya ben. Eh, bunu böyle yaptığımız zaman işimiz tamamdır. Bir alt katta videoyu da şöyle bakayım içine, bunun içine bir şey var mı? Yok. Güzel. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.